Hepinize selam. Evet arkadaşlar, açtım videoyu.
Evet, şimdi oradan geç. Sen neden buraya geldin Defne?
Ya Defne tamam, dur orada Defne. Defne sakın kalkma, tamam mı?
Dur dur.
Tamam.
Dur dur, sen kalkabilirsin Defne. Sen kalk. Sen kalk.
Hayır.
Defne kalkmasın.
Kalkmayacağım.
Ama yoksa ölecek, yoksa ölecek.
İkiniz de durun, ikiniz de durun.
Dur ben geçerken.
Ha, değil mi? Tamam. Defne sen lazerlerden geç.
Niye?
Çünkü bir kişi duracak.
Evet. Bir kişi burada duracak.
Sen burada duracaksın.
Lazerlerden geç, lazerlerden.
Yok. Ölüyorum o zaman. Öldüm.
Lazerlerden geç, yoksa bitiremeyiz. Sen yine ölürsün. Evet geç. Ama sen geçme Defne. Sen geçme. Sen geçme Defne.
Ben geçeceğim, ben geçeceğim. Ay karşıma bir şey çıkıyor.
Tamam geç. Woman.
Açtım.
Tamam. Şimdi sen
Aynen.
Tamam, sakın bırakma.
Defne üste git. Üste git. Bıraktı artık yani süresi var.
He.
Koş. Koş Gogo.
Buraya iki kişi lazım.
Geliyorum.
Ya. Çok fazla gitme orada, sıkıntı ya.
Bu, daha geçme Defne.
Yanıma birisi gelebilir mi?
Tamam.
Ben mi? Ben geliyorum o zaman.
<laughs> Tam da üzerine gitme.
Bu sefer lazerlerden ben geçeceğim.
Defne geçebiliriz ya. Aslında.
Hayır, ben buradayım artık.
Gel. Gelsene, ne yapıyorsun?
Gel.
Aa, oturacağım. Ben burada duruyorum. Siz hep ölüp duruyorsunuz ha. Ben öldüm.
Gogo ölüyor sonra ben düşüyorum.
Sen yine düştün.
Ya Göktürk ya, hadi bir şunu bitirelim.
Aa, ben de düştüm.
Az kalsın yine.
Şunu bir bitirelim ya. Bitiremedik.
Bu iki kişi bile çok zor.
Aynen.
Hadi. Hadi ama bu açılmıyor ki.
<laughs> Geldim.
Gerçekten açılmıyor. Üstünde çıkıyorum.
Evet, çok zor. Ben onun üstüne çıktım.
Aynen ya.
Ben tırmanmadım.
Ben tırmanacaktım. Bekle, unuttum. Gel.
Sen mi tırmandın?
Evet, ben lazerlerden geçeceğim ya.
Ben burada B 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 B.
Bir de ama ben gerçekten bilgisayara alıştım ya. Böyle olmuyor.
Sen nasıl şey yaptın?
Zıplamayı unutuyorum ya.
Tam orada nasıl ekran kilitlemeye bastın? Ekran kilitlememişsin. Şöyle mi yapıyorsun?
O ne?
Ekran kilitleme var ya, sen nereye dönersen eğer o oraya dönüyor karakter.
Zeynep seni görüyorum.
Evet.
Zeynep'i görüyoruz.
Tamam, ben geliyorum.
Arkadaşlar Zeynep'i görüyoruz biz şu an butona basıyor. Sarı butona.
Evet tamam.
Şimdi Gogo geldi yani Göktürk.
Hadi.
Hadi hadi bakalım.
Hop, hop.
Hop.
Sakın bırakma.
Sakın bırakma.
Tamam. Şimdi dur.
Açtın mı?
Geliyorum. İniyorum. Ya ne yaptın? Ne yaptın?
Ben çıkmadım ki, böyleydi.
<laughs> Ya ne yaptın ya? Neyse sen ölme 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 ölme.
Defne de gördü hatta.
Bir tane kız var yanında.
Tamam o zaman ben sarı butona basayım.
Ya kız gelsene kız.
Bir tane kız var, o hala benim yanıma geldi.
Sarı saçlı mı?
Evet, sarı saçlı bir tane kız.
Üstü pembe, altı mavi değil mi?
Bakayım. Yok. Her yeri mavi.
Mor.
Mor mor. <laughs> Bir saat kalmışken kız zıplamaya başladı ya.
Bakayım kıza.
Ya kız. Kız çok noob ya.
Ben geleyim mi?
Bu çok... Hayır hayır. Ya zaten o bana açana kadar. Oho. Ne bekliyorsun orada?
Öf, gelsin bu.
Ne bekliyorsun? Evet gelsene.
Tamam o zaman ölüyorum ben.
Ölme ölme.
Ama ne yapayım, gelmiyor yanına. Ölüyorum.
Bir de Türk. Sakın açma, sakın açma sarıyı.
Geliyorum.
Yoksa ölecektir. Bilerek.
Vaman.
Neyse neyse gel ya. Onun kızın geleceği yok.
Ben burada sıkıldım artık. Yeter.
Kız geliyor.
Şu önden git.
Yeter artık, yeter.
Aa.
Dur ya, benim karakter ne oluyor? Ekranım bozuldu. Ya bu kız yine geldi ya.
Benim de. Şunsuz gidelim hadi. Hadi aç. Neden öyle oldu?
Neyse bir tane kız var ya.
Atlıyorum.
Ben bu kızla gitmek istemiyorum.
Atlıyorum.
Sen hemen gel zaten yanıma.
Atlıyorum.
Atlama atlama sakın.
Bırak bırak bırak.
Ya
Ya of.
Atladım. Şaka.
nasıl geldi bu kız ya?
Ya bir gitsin ya bu.
Atlamadım. Bakayım.
Ya bu kız bu arada çok gıcık.
Nerede kız?
Ya Salacağım.
Biz bakacağız ya. Ben gideceğim.
Siz yoksunuz burada.
Atla. Ya.
Sen atla benim kafama.
Ya.
Hepimiz çıksaydık ne güzel olurdu.
Kız ya.
Bir kere
<laughs>
Atlama.
öyle olmuştu. Aferin diyecektim, gidiyor. Gidemedim.
Bu arada ben sizi göremiyorum.
Hadi woman woman.
Tamam ben.
Neredesin?
Woman.
Durun. Ya ama biri durmuyor.
Ne yapıyorsun Savalcem? Şu Savalcem var ya beni itiyor.
Durmuyorlar ki. Olmuyor. Kafana da çıkamadım.
<laughs> Kafama bile çıkamam.
Tamam hadi.
Hadi artık.
Sen hızlı geç, Severcan'ı bırakalım.
Tamam geçtim. Bırak.
Bıraktım. Hadi bakalım öyle kal.
Diğerini aç.
Açtım.
Ben bırak dediğimde bırak.
Tamam. Sen bırak dediğinde bırakacağım.
Ben koş dediğimde koş.
Evet.
Koşacağım. Tamam.
Dur dur. Çekme çekme.
Çekmeyeceğim.
Tamam. Koş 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 koş.
Zeynep sakın ölme. Evet.
Oh yes, geçtik. Geçtik.
Aa gittim, geçtim, geçtim.
Gelin gel.
Geçin.
Şimdi buna bak gidiyoruz.
Geçsene.
Şükür ya.
Evet
Yıllardır
Kaçıncı
buna
hızlı.
seviyeyiz?
geçtim. Buna geçtim.
Dur geçme geçme. Belki de açılmıştır 3. Gelsene bir yanımıza.
Bakalım bir. Üçe bir bakalım.
3 açılmamış. 3 açılmamış.
Şimdi öldüm.
Tamam o zaman gelin yine ikile.
2 2. Sen orada bekle bekle bizi. Tamam gidelim.
Buraya gidiyoruz gelin.
Böl. Gel gel.
Ben zaten burayı
Neredesin? Neredesin Defne?
Oo.
geldim.
Defne. Hı.
Defne Lapoyo.
Defne oyunda.
Biriniz o zaman açacak.
Ya ne yapıyorsun?
Birimiz açacak. Bekleyin.
Evet tamam.
Tamam ben açtım, siz gidin.
İttirme beni Zeynep.
Şimdi ben geç.
Bak Zeynep ya.
Neyse sen geç yine geç.
İttirmedim. Sen benim arkamdaydın.
Bak yine Defne ölecek. Evet. Tamam, size şimdi yeşili açtım.
Ben yeşile gidiyorum.
Zaten sadece yeşil var.
Şu an sen...
Yeşile gidin yeşile. Al Defne.
Ha, tamam.
Gitme gitme woman.
Hayır ya, bir şey olmaz.
Defne öldü, Defne öldü.
Tamam da Defne geçebilir şu an. Ya benim ölmeme gerek yok. Tamam.
Tamam geçin. Bana açacak mısınız ama?
Açacağız. Şimdi sana açtım.
Açacağız evet.
Tamam.
Durun ben öldüm. Öldüm öldüm. Ay ölmedim ya.
Ya dur dur.
Ölmedim dur.
Tamam. Geldi mi? Ben de ekran gidiyor.
Yo gelmedi. Gelmedi.
Tamam geldi değil mi?
Sen şu an böylesin.
Tamam şimdi.
İnternet çekmiyor.
İnternet çok kötü.
Geldim.
Tamam. Şu an kırmızıyı basıyoruz.
Tamam bana açtınız.
Açtı açtı.
Açtın mı? Dur bana bas.
İkinizin basmasını tamam şimdi yeşil var mı orada?
Yok mavi var.
Neyse aynı şey oluyor işte.
Mavi mi var? Mavi tamam. Maviden ben geçeyim.
Dikkatli ol.
Evet.
Olurum.
Maviye ben bas.
Burası zaten kolay ya. Burada düşünene bir şey olmaz.
Evet tamam.
Tamam mı?
Ama bana iki kişi lazım. Size maviyi açtım gelin. Atlayın oradan gelin.
Neden?
Çünkü ben size şey açtım. Gelin. Defne geliyor.
Az kalsın ölüyordum.
Defne geliyor şu an. Dikkatli ol. Çok dikkatli ol. Öldün mü?
Ölmedim.
Yaşıyor musun? Tamam Woman da geliyor.
Yaşıyorum.
Tamam.
Tamam.
Şimdi
Burayı açtım. Diğerine de basın.
gelin.
Bekle geldik.
Bu ne yapıyor?
Yeşil. Yeşil karşıda. Yeşili açtık.
Aa.
Diğerimizi... Yuh.
Ben buradan kafanızdan çıkayım.
Kafamızdan.
Evet öyle olacak zaten.
Aa ben geçtim.
Tamam aç.
Tam geçin. Açılmıyor ki.
Nasıl açayım?
Burası ne renk?
Dur ben. Dur bir geçeyim.
Orası ne renk? Defne. Woman da bir gelsin Woman. Woman sen bir gel.
Buradan atlayamam mı şöyle?
Hayır Woman sen bir gel. Woman.
Nereden geleceğim?
Buradan buradan.
Defne'nin kafasından atlayarak. Bir gel.
Tamam.
Tamam. Sonra buradan geçelim. Sonra senin kafandan şuraya atlayalım. Defne'ye kapıyı açalım. İyi fikir. Tamam ben gidiyorum. Senin gelmene bile gerek yok aslında. Yok gelebilirsin. Geleceksin zaten. Yapamayız. Çünkü ben kapının diğer tarafına gideceğim.
Ben burada durmam gerekmiyor mu?
Gel gel.
Sen şimdi şuraya açman lazım.
Neye?
Hayır.
Pembeyi açman lazım direkt.
Evet zaten pembede duruyorsun değil mi? Tamam açtım.
Gel.
Defne gel.
Tamam.
Yine.
Tamam. Bana kapattınız.
Ay unuttum ya.
Allah.
Defne bak çok dikkatli ol.
Allah.
Şimdi Roman sen de gel. Hiçbir yere gitme Defne. Ben burayı bitirdik. Tamam.
Tamam gelin. Bu kadar mıydı bura?
Bitti. Bitti. Bitti.
Aa bura çok kolaydı.
Evet.
Gelin.
Oo, burası açıldı. Ben de açıldı. En iyi zaman
Ben de her yer açıldı.
Bir dakika level 4 olmuşuz.
değil. Evet, hemen gelin.
Level 4 mü? Gelin gelin. 3'e gelin.
Gelin.
3'e.
Evet.
Evet, gel. Nereye?
Level 3 açıldı. Ama 3 oyuncu açıldı.
Gelin.
Öldüm.
Gelsene.
Öldü, nasıl öldün?
Tamam.
Nereye gidiyorsun sen?
Neredesiniz?
Gelsene, 3 oyuncudayız biz. Reset.
3 oyuncu. Tamam geldim.
Ya
Geldim.
Gelmedim.
şarjımız varsa biraz koltukta oturalım.
Şarjımız yok ya. Ama şey yapabiliriz, durun.
Neyse.
Zeynep sana bas hadi.
Hadi bakalım.
Durun gelin gelin durun.
1, 2, 3,
Koltuğa geçebiliriz.
4.
Durun durun ben gelmedim.
Bakın ben geçmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Öldüm.
Allah'ım. Bekle şimdi yapmayalım.
Oo.
Gelin. Bir dakika.
Ya bu ne?
Şu arkadaşlar çıkartalım şunu be.
Dur burası dolaşmış ama.
Neyse çıkarmayalım. Bir şey olmaz.
Öldüm.
Neyse burada duralım.
Ama gelin burayı açmamız lazım.
Hop.
Burayı açmamız lazım oraya gitmemiz için.
Nereye açacağız?
Ya şuraya gitmemiz için burayı açmamız lazım.
Tamam hızlıca gidecek miyiz?
Evet.
Ay.
Defne gel. Defne.
Defne gel.
Gel Allah.
Tamam.
Tam bastı. Ya bu ne ya? Çok zor. Bu ne? Hemen üstüne atlıyor. Orada süresi bitmek üzere.
Ah, Allah.
Süresi bitiyor.
Ya öldüm.
Ya ben öldüm.
Ben de öldüm.
Ben hep ölüyorum ki.
Gelin. Ya biri beni ittirdi, gelin.
Ya gelemiyoruz maalesef. Ben şu an oynayamıyorum.
Go go.
Ya ne? Gelemiyorum. Çok güzel yere gittim. <laughs> Ne yapabilirim? Oo ben bitirdim ki.
Gerçekten mi?
Evet ben bitirdim.
Şimdi o zaman orada dur.
<laughs>
Ya öldüm.
İyi de biz kaldık Defne ile.
Evet.
Senin gelmen lazım.
İyi ben gelmeyeceğim. Defne neden gidiyor?
Ya gidemeyiz ki.
Geldim geldim ya geldim. Defne ölsene. Tamam.
Hadi tamam. Hızlıca gitmeye çalışıyoruz.
Ya.
Burayı ben yapamam.
Ben öldüm.
Ben de öldüm.
Öldüm.
Abi karşıma bir şey çıktı ya. Of.
Ya.
Ya öldüm ya.
Ölünce Among Us sesi çıktı.
Gerçekten. Bana niye çıkmıyor?
Evet.
Burayı açmamız lazım.
Kimsenin sesi Defne'ye çıkıyor.
Çok az saniye kaldı. Gelin açalım.
Dur öleyim. Tamam öldüm. Tamam aç.
Açmadık arkadaşlar. Hepiniz bir anda gidiyorsunuz.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Gelin.
Ben basıyorum, Defne basmadan gidiyor.
Açmadınız.
Haberiniz olsun.
Defne gel.
Gelsene.
Öldüm zaten.
Tamam hadi bas.
Neden hiç kimse şu an oynamıyor?
Ya zor oyun ya.
Bence iki kişilik oynayalım ya. Böyle olmuyor gerçekten.
Bence de. Hemen çıkın çıkın.
Ki gidelim.
Nasıl çıkıyorduk?
Şuraya.
Ölüyoruz.
Nasıl öleceğiz?
Şey.
Nasıl yapıyoruz? Reset mi atarak?
Reset mi açıyoruz?
Bakalım ben reset attım.
Allah. Yanlışlıkla çıktım oyundan.
La. Aa aynı anda reset atmıştım.
Evet geldik. Şimdi 4 oyuncu açılıyor mu?
Şuraya gidelim mi? Buraya oynamadık.
Oyun bende.
İki oyuncu.
Şöyle.
Nereye gidiyoruz?
Şuraya gidelim. Buraya oynamadık. Buraya oynamadık.
Evet, buraya körü geçmedik mi biz?
Hayır, buraya geç.
Ha, biz bölü geçtik değil mi?
Aynen.
Oo, burası neymiş? Her renkten var.
Aa, ben bunu istiyorum.
Gelin gelin. Defne gel.
Hani neredesiniz ya?
Göldeyiz göl. Göldü galiba. Ha, şurada şu.
Oyun bende şey oldu.
En sondaki bak.
En sondaki.
Sen ekranı hep oynatıyorsun.
Ama öyle olunca böyle olması lazım. Böyle geçiyor bak.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Defne'nin ekranı şey oluyor.
Selamünaleyküm. Bozuldu mu?
Tamam geldi bak. Böyle yapınca gidiyor.
Körmüş.
Hı.
Evet gel. Evet geldi Defne de.
Tamam.
Tamam.
Burada 4 kişi olmak lazım.
Hayır, sen de bas Defne.
Bakın şöyle göstereyim.
Hepsine bastık.
Haberiniz.
Hepsine bastık.
Ya ben neden basmadan gidiyorum ya?
Neyse bastık bastık.
Aha.
Ha şimdi mesela biri Defne sen bir arkaya gitsene.
Birinin kırmızıyı basması lazım.
Ne?
Birinin kırmızıyı açması lazım.
Dur ben arkaya gidiyorum. Durun ben arkaya gidiyorum.
Tamam.
Kırmızı mı?
Hı hı.
Kırmızı açtım.
Biri öldü.
Sarı.
Biri öldü.
Sarı bir şey.
Defne öldü mü?
Yok.
Hayır. Başka biri.
Şimdi hangi renk?
Sarı.
Sarı.
Biri sonra. Bir önden gitsin şunlar çünkü biz ölüyoruz.
Öldüm.
Defne öldü.
Defne öldü mü?
Tamam, Defne için tekrar aç.
Yine öldüm.
Sen orada bekle tamam mı? Sonraki renk zaten yeşil. Tamam hadi bakalım geç Defne.
Öldüm.
Hadi gelin. Burada oynamayalım artık. Terledim ben ya.
Ya burada oynanmıyor ya. Burada
Çok kötü oluyor ya.
Şunlar da dolaşmış ya.
Şarjımız 19 artık. Bu gerçek mi?
Evet onlar gerçek silah.
Değil mi?
Görmüşler.
Artık videoyu kapatalım.